Uzun yıllardır Anadolu televizyon kanallarının büyük bir sorunu haline gelen uydu ücretleri bir kez daha gündeme getirildi. Anadolu Yayıncılar Federasyonu Başkanı Sinan Burhan, Anadolu Medya Grup Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer, Başkan Vekili Mustafa Tatlısu, Mütevelliler İlker Özkan, Nurettin Bay ve çok sayıda Anadolu basın temsilcisi TürkSat'ta bir araya geldi. Ziyarette uydu ücretinin yüzde elli düşürülmesi, ödemelerin Türk lirası cinsinden yapılması ve dalgalanmalara karşı kur sabitleme uygulamasının devam etmesi için TürkSat Genel Müdürü Ahmet Hamdi Atalay'la görüşüldü. Talepleri dinleyen TürkSat Genel Müdürü Atalay, kanalların sorunlarını dinlediklerini ve çözüm için yardımcı olmaya çalışacaklarını söyledi. Ziyaret sonrası Anadolu Yayıncılar Federasyonu Başkanı Sinan Burhan, ekonomik şartların Anadolu kanallarını zorladığını ve bu nedenle TürkSat'a ziyarette bulunarak taleplerini ilettiklerini söyledi.
E, tasarruf tedbirleri nedeniyle ekonomik olarak zor günler geçiren Anadolu'daki uydu televizyon kanallarına indirim istedik. Ulusal televizyon kanallarıyla uydu kanallarının aynı ücreti ödemesi e, doğru bulmuyoruz. Ayrıca T L üzerinden ödeme yapmamız lazım. Dolar üzerinden ödeme yapılmaması lazım. E, biz yüzde elli oranında TürkSat'tan bir indirim bekliyoruz. Ee, Anadolu medyasına destek olmalarını bekliyoruz. Tekrar Sayın Genel Müdürümüze bizi ilgiyle karşıladığı için teşekkür ediyoruz.